Merhaba arkadaşlarım. Cemile'nin Köy Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Uşak Bozkuş Köyü'nden herkese kucak dolusu sevgiler, selamlar gönderiyorum. Kıymetli takipçilerim, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Allah herkese sağlık, sıhhat, huzur versin. Bizleri soracak olursanız hamdolsun, şükürler olsun. İyiyiz. Allah bundan aşağı düşürmesin. Bugün benim çekimim arkadaşlar sabahtan sabahtan başladım. Ee, kız kardeşim gel kahvaltıya gelecekler. Kız kardeşim gel kahvaltıya gelecek. Kız kardeşimin oğlu askere gidecek. Hasan'ımızın hemen bir haftanın içinde belli oldu. Allah nasip ederse herhalde yarından sonra da e, kendi köylerine gidecek Simav'a. Oradan da çocuk asker amcası götürecek, koyup gelecek. E, bugün ben has bir kız kardeşimle sabah kahvaltısını çağırdım. E, ağır ağır hazırlanmaya başladım. Biraz akşamdan hazırladık. Maalesef çekim yapamadık. Biraz sabahleyin hazırlanmaya başladım. Şöyle tripodumu yaklaştırayım. Nursev'in sigara böreklerimiz vardı. Şöyle sarmış rulo şeklinde. Onları poşetlemiş. Akşamdan sabah annem kolaylıkla kızartsın diye. Ben de şimdi hayvanlarımızı baktım, çıktım. Hemen bir taraftan salonun sobasını yaktım. Bir taraftan da çayımı koydum. Nursev'in biraz geç yattı. Yattığı için de biraz kaldırmadım yatsın çocuk diye. Bir taraftan da ben ağır ağır kahvaltımı hazırlamaya başlayayım. Ee, sabahleyin etim vardı. Donlu kıydım. Onu koydum. Döner gibi yaptım arkadaşlar. Ee, çatalla yenir de ben öyle dolma kıymasını daha çok seviyorum. Çabuk hem pratik oluyor. Ona da içeri kuzinem yanıyor. Kuzinemin üzerine koydum geldim pratik olsun diye. Bir taraftan da salonumun sobasını yaktım, çayımı koydum. Ağır ağır demleyeyim, ısına koysun diye. Bu arada saat ona geliyor. on bire kadar gelecekler. Eşimle gelecekler. Eşimin sırasından birazdan gelirler. Bir taraftan da bu taraftan kahvaltılıklarımı hazırlayın. Sonra da etin içine doğrayacağım arkadaşlar da. Kıyın etin içinde kavrulsun. Soğan kattığın zaman etin kokusunu alıyor birazcık. Bundan sonra azıcık karabiber, azıcık acı biber ekleyeceğiz. İlkin soğan kavrulsun etinle beraber. Bundan sonra bir taraftan da baharatlarını ekleyeceğiz. Sabahleyin kuzunem yanıyor diye hemen etimi kıydım, koydum kuzunemin üzerine.
Etimi dik buzluyken doğradım. Şöyle kavruluyor. Kuzumun üzerine koydum. Kıydığım soğanı da üzerine bırakacağım. Elimle boşaltamadım. Azıcık da soğanla kavrulduktan sonra tuzunu, baharatlarını ekleyeceğim. Salonumu yaktım. Demliklerine de üzerime koydum. Bir taraftan suyum ısınsın diye kaynadığı zaman atıverin. Salonum genişte. Durduğum oda dar arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Kışın böyle idare ediyoruz. Bugün hava sabahleyin kalktığım zaman bayağı çayırda gıra vardı. Gıra kalkmış. Sanki ne yumuşak gibi ne sert gibi işte öyle bir hava var. Birazcık soğuk yani. Allah'a şükür dünden beri don kovedi. Fazla don kalmadı. Al al bir taraftan kızım sen kızaranlara. Öbür günleri de bu bir taraftan da.
Ay yapıştı şöyle.
Kıpkırmızı kızardılar.
Gösterdim marifetlerimi ama.
<laughs> Gösterdim. Neler koydun Nursevim içine?
Ispanakla peynir.
Ispanak, peynir, azıcık da acı biber.
Hı hı.
Al al kızaran al da öbür günleri tekrar koy. Bizim kız bir geldiler arkadaşlar. Bir taraftan çayı koyduk. Sultan, e sen be merhaba de bakalım, tripoda çık.
Çıkmıyor
<laughs> Yeni açtım.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı günler. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Biz abam gibi kahvaltı geldik.
Ha, sen nereye gideceksin askere? Ben, ben sabah şu he, Çorlu Tekirdağ arkadaşlar.
Çorlu, Çorlu Tekirdağ.
Çocuğun aniden belli oldu yere. Şunları bizim kız sende. Ben şu ay şunu camdan kedilere atıyorum.
Bilmem doğruya mı?
Doğru doğru.
Hazır şey yani. Biz de hastayız da sesimiz solumuz çıkmıyor. Mecbur da gidiyoruz oraya buraya davet yapıyorlar.
Şunları bir bari de alırım
Babama denk gelmeyecek ki.
yani. He?
Denk gelmeyecek senin diye.
He denk gelmiyor işte, çocuğun aniden çıkınca galiba ben akşamı yemeğe çağıracaktım. Diyordu sabahı çevirmedim. Diyordu içimi dışımı sinmeyecek çocuk giderse.
Denk gelmiyor galiba. Millet çağırıyor da sen çalışıyordu.
He çocuğun birden yani beton üstüne basma bizim kız dükkanıma.
Çok soğuktu da acık iyi galiba.
Açık böyle yumuşadı kız. Bizim daha dün koymadı bakalım don ortalığı. Biz on beş gündür susuz kırılıyoruz.
Uşaktı böyle milletin de bizim.
Kızım bizim ev dışta olduğundan Sultan acayip soğuk, acayip. Bizim ev bir de dıştı ya.
Senin günü güneş vuruyor böyle bizim burada.
Güneş de vursa ama hanım mallarımız bir haftadır susuz. Kova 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 vallahi bak be. Şöyle halim aka çıktı. Geçen sene de koyayım. Kova kova bir haftadır suyu taşıyor. Kendine de geçtin. Şunu karıştır be. Mallar gal susuz kalmasın diye. Bir haftadır in çık in çık ayaklarım durdu.
Oldu mu bu?
Oldu oldu işte gayrısın. Su oldu oldu değil mi?
Ama delik kokuyor.
Sen az domates dedi. İki yere. Vallahi sabahleyin benim mal maşat derken anca oluyor sabahleyin.
Tabak.
Tabak ha şurada bak.
Ben gerek yok ya.
Olsun olsun iki yere sen yere. Ha. Çayın altı kaynıyor mu sen? Bak ya kızım be. Çayın altı kaynıyor mu? Evet arkadaşlar, Nur Sevim'in bohçaları. Nur Sevim'in ellerinden bohçalar. Nur Sevim bohçaları gece yaptı. Kaçta? <laughs>
Instagram'da da
Gece kaçtı yaptı bilmiyorum. Ben dedi yapayım da öyle yapayım anne.
sabahleyin şeydi baktım ya.
Yumuşacık güzel olmuş kız. Şunu bak be. İcatına bakın arkadaşlar be.
Bakayım
Yumuşacık vallahi şunu bakın be.
Rümeysa hadi yapmış akşam.
Yumuşacık içi dışı. Nursev'in video çekmeden kızıyorum. <laughs> Nursev'im şurada da borcam vardı getirmedim.
Anne akşam yaptım. Nasıl peki?
Sen sabah yapsan da çekmem. Akşam yapsan da çekmem.
E sen bunu sonuçta çekmişsin.
Sultan hoş geldin.
Hoş bulduk.
Kızım daha iki buçukta tıkırtın var ki.
İki buçukta yaptım
Aha bunları yapmış.
Ki çıkacaktım yanına.
çünkü. <laughs> Geleydin.
Üçte daha oturuyordum ben.
Teyzesi Gül'den haber gelmedi. Daha oradan da Emine Gül'den gelince gel telefon çektik.
Gelseydin on bir buçukta başladım yapmaya.
Ee, ben vallahi daha üçte oturuyordum. Tıkırtını duyup duruyorsun da gal şimdi çıkmadım yanına.
Şöyle göstereyim.
Bir çıkayım yanına dedim.
Kız sütlü pasta bana koymuş ya. Tabak ver bana.
Şu ne?
Peynir şeyse getirirdin ya.
Ne? Aa baba doğradık.
Şey, pek güzel olmuş, sadece yağ Halime'den aldım.
Sevim.
Anne.
Şu püsküllü pastanı da göster.
Bisküvili pasta da yaptım.
Aha şarjımız bitiyor.
Ay şarjımız bitiyor. <laughs>
Şimdi kapanacak telefonumuz. Şöyle arkadaşlar. Bu da bisküvili pasta Nursev'in.
Şakalmış.
Gördünüz mü? Döktürmüş benim kızım. Ellerine kollarına sağlık.
Elmas uyumuş.
Bisküvili pastamızı koyduk. Şöyle göstereyim. Poğaçalarımızı da koyduk. Sucuğum da pişiyor burada tavada. Etimin de baharatlarını koydum. Sofranın her şeysi gitti. Oo, buhardan görünmüyor he.
Nereye gitti Hatice'nin ses duydun mu?
Hı?
Hatice'nin sesi.
Aha arkanda. Ay ışık.
Bu şapka mı? Ben onu yelek sandım.
Aç aç lambayı Sevim.
Anne karanlık çıkıyor ya.
Ha.
Oradan çeksen nasıl olur?
Oradan çık. Ha bizim içeriye koy. Elini ayağını yakma bakalım. Tut altına bir şey koysaydın. Bıçak getirelim ya. Bıçak getirmemişiz.
Soframızı da koyduk.
Ben seni görüyorum. Televizyonun suratını görüyorum.
Ey kuzum. Hey, nerede bu lamba?
Televizyonun suratını görüyorum.
Tamam.
Ne kadar da güzel var.
Atata nerede Atata?
Misafirlerimiz geldi. Soframız hazır. Allah bereket versin. Ben mi koyayım oradan bizim kız? Koyacak mısın sen?
Bunu bu yana şuraya geç bak.
Hatice.
Dur ben ekmeği gireyim.
Hatice.
Buraya çok senin senin yani.
Kız.
Hatice de.
Kapatıver açık Sevim altına.
Kapattın mı?
Kapalı.
Hatice bay bay de bakalım abana be.
Bay bay de annem.
Bay bay de.
Ne?
Öpücük at.
Öpücük at diyor Hatice, öpücük at Hatice.
Anne baksana ya sallıyor çocuk.
Oraya bak oraya.
<laughs>
Abanı abanı bay bay de. Abanı bay bay de.
Kuzum.
Ya.
Makas var mı?
Öpücük at.
Hatice diye bak baban bay bay de.
Babana bak babana. Yenge sen de bay bay de.
Bay bay de.
Abayı bay bay diyor.
Bana çırpıyor bay bay. Bay bay kuzum bay bay. Et bir de et hadi kuzum sen de böyle de güzel. Bay bay de böyle.
Erdal sesini kes be.
Abayı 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 yap abayı. Soğuk mudur nedir o?
Vallahi ekmek yumuşak oldu lan, dilim mi oldu?
Bizi çok değil mi galiba?
Ben çok sıcak oldu be.
Köpekler o yeter.
Kız altını aç kapatıver kızım.
Kapalı kapalı.
Gel gel. Gel gel otur. Geçin anne otur.
Kuzum ey. Tamam. Görüyor musun bak? Otu diyor bana çırpıyor.
Hmm.
Oturun bakalım hadi.
Hasan gidiyoruz.
Sığmadın, çektirdim sığmadın.
Tam çektik hani ya yeter gari ya bunlar.
Merak ediyor, merak ediyor.
Oğlum gel.
Gel.
Ne senin
Ahmet'in yanına. Hatice beri gel kızım.
Bu ikinci çayımız. İkinci çayımız bu.
He?
Kahvaltıyı yaptık.
İkra Nur Sevim çay demletti. E, İbrahim abi içeride oturuyorlar.
Arasında bir de kahve içtik.
Onlar içeride oturuyorlar. E, biz de burada oturuyoruz. <laughs> Asker çocuğumla.
Şşt, Rıfkı.
<laughs> Değil mi Hasan?
Ee, benim büyük oğlan bu arkadaşlar. Benim oğlanları merak ediyordunuz. Biri bu.
Kız kardeşimin oğlunun biri bu büyük olan üniversiteyi bitirdi. Şimdi nasip olursa askere gidecek. Allah nasip ederse Perşembe günü uğurlayacağız. Ee, az kaldı. İki, iki gün, iki gün, üç günü kaldı. Ee, nereydi Hasan be?
Hoş.
Ben onu dundu vereyim.
Şu.
Altayla.
He?
Tekirdağ çağırdı.
Çorlu Tekirdağ.
Çorlu Tekirdağ Acemi Birliği. Ondan sonra usta, usta topçu olarak gidiyor.
Topçu, topçu olarak.
Usta Birliği nereye gidecek bakalım, hayırlısı, her şeyin hayırlısı. E, çocuk sınavlara girdi, uzmanlığı olmadı. Demek ki subaylığa hakkında böyle hayırlıymış.
Subaylığa.
Rabbim hakkında hayırlı olanı nasip etsin inşallah.
Şşt, cici kuş.
Ahmet'imizin az kaldı ha. E, Aral, e, Mart'ın altısında gelecek, Allah nasip ederse altısında onunda gelecek, kıpkızdı şimdi. Sayılı gün ha gelip geçiyor. Ahmet giderken uğurladıydık hep beraber.
Belki çok.
Abi de inşallah geldi o sevinçli günümüzü gösteririz. Ahmet geldi.
Selim. Ne?
Anne.
Selim kuş yetiyor zaten teyzem, dur bir. Şuna şşt de be.
Temizlik mi yapıyorsun kuzum? Seninle geldim buraya anneanne diye süpürgen menge ne edecek dedi. Ben buraları diye pek güzel yapayım, hiç süpürmemişsin sen diyor.
Sobayı kapatıyorum anne ya.
Kapatıver altını kızım. Geç buraya bakalım, yanıma otur be. Merhaba arkadaşlar diye gibi. Ay paşam gel.
Hatice.
Hatice gel kızım be.
Gel.
Ne bir dakika bir.
Senin yüzün hamla. Combur'da gider mi kızım Combur'da? Anneanne gider mi? Comburt dedim mi Hatice anneanne diyor. Nereye gideceğiz kızım? Gider mi anneanne? Nasıl gider?
Bun bun bun. Gidem durdu gelen mi? Hasan abinin hayırlısından uğurlayan da Hasan abinin yerini teslim oldu mu? Ondan sonra sıra John burada gelecek değil mi kızım?
Hasan abinin gelesi gezen gari.
Hasan abinin gelesi galiba pek gezeriz biz kışın. He he gezem. Ee, bay bay bir de. <laughs> Anneannesinden dedesi gelecek benim kızımın değil mi kızım Perşembe günü? He baban yatıyor değil mi? Oturmuyor baban. He. <laughs>
Bizim babası yatıyormuş.
Uykun mu geldi senin kızım?
O da
Nene mi diyecek? Erken mi kaldırdılar bugün seni? He. Gel kuzum bakayım be. Tospam gel bakayım be. Ne oldu, niye küstün? He? Kimi küstün kuzum?
Öteki odaya gidelim dedi. Ben de soğuk dedim.
Ha kuzum ha o böyle teyzen odası soğuk. Üşürsünüz. Sen üşümezsin belki de.
Hatice, Hatice hasta teyzem zaten.
Hatice ha, Hatice üşür.
Sen gideceksen
Böylesi.
Hatice bak ne diyor? Uuu üşüdüm diyor.
Anam.
soğuk değil mi anne?
Takıldı mı o? Ay dur.
Teyzem şurada çok mu diye bakayım mı?
Hadi bak bakalım bir gide, hadi gir kuzum hadi bak bakalım.
Çok soğuk.
Gezem yarım sabahleyin.
Ya Hasan ne zaman gidecek?
Biraz ılık.
Ben öyle sen.
Anneanne biraz ılık burası.
İyi hadi hadi hadi.
Sen oynaya go. Hatice gelmesin.
Hatice gelmesin kuzum.
Hayır sen kapat. Hatice soğuk.
Kapat Hatice gelmesin.
Hayır kapı.
Çiz çiz Hatice baba gel.
Hatice, Hatice hızlı hızlı nasıl gidiyor? Bak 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 bak. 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 Gel, gelecek gelecek abi gel. Gelecek gelecek gel kızım gel. Abi gelecek gel kızım.
Gel sen bay bay de gel. Bay bay de.
Diyor.
Arkadaşlar bay bay de gibi. Hatice bak bak. Bak buraya bakın buraya bakın.
Oradan halının üstüne gel, halının üstüne. Gel buraya Hatice.
Ana anamın anamın perşembe gün e, sırası var ürolojide. Nur Sevim'in var. Allah nasip ederse ben Nur Sevim'e baktırın, anama baktırın. İşte bakalım Hasan kaçta gidecek, kaçta, kaçta gitmeyecek. İyice de belli değil de.
Akşamüstü ayarlar herkes gari akşamüstü.
Akşamüstü mü amcan gelecek, sen buradan gideceksin.
Ben buradan
Amcam oradan göçecek. İyi de ona göre akşamüstü ayarlarsın gal de. Pek akşamüstü kalmasın çocuk da. Üç dört gibi veren işte.
Millet uzman işte o zaman.
E, araba, araba çocuk gece nasıl gidecek?
Hatice gel buraya gel.
Oradan Sivas'tan alacak mı amca?
Senim açma. Kapıyı çiziyorsun.
Alırdı bakalım Allah korusun o da değil. Cumartesi günü ben teslim olursa o da var işte. Bir an evvel gitmesi lazım.
Cumartesi günü olmaz. Ya cuma ya pazartesi olur.
Cuma günü hayatta yetişemez o.
Durumu göre galiba kala ya. Oraya varınca bakalım ne diyecek. Hayırlısı ya, gece olsun da güzel olmasın. Ter, test olacakmış çocuk. O korona tahlili olacakmış da ondan sonra belli olacakmış.
Kaç kaç. Dur teyzem elini kıstırıversin.
İyi bakalım bir girsin de çıkaram, girsin girsin aç aç girsin ver tıkla yani.
Dur.
Hele ha halıyı taktırdı yalan çocuk.
Aç oğlum, arkasından çek.
Kaç. Hayır hayır kapatma.
Kapıyı aç.
Allah korusun, Allah herkese yardımcısı Allah'ım göstermesin.
Hatice kaç be. Hatice kaç. Kaç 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 kaç.
E iyi iyi o da Hatice sıra dur sen dur. Dur. Kapatma diyor oğlum.
Teyzem tut eline çekesiye kadar kapatma dur.
Geç Hatice geç.
Dur
Hatice.
Selim kaçıl önünden.
oğlum.
Hatice kucaklayalım oğlum.
Oğlum önünden kaçıl be.
<laughs>
Halıyı düzelt şimdi.
Halıyı düzelt anneanne.
Düzelt de aç kapıyı. Eee daha da nasılsınız?
Daha daha üzgünüz.
Üzgünüz, çocuğumuz askere gidecek. Biri geliyor, biri gidiyor.
Girmeyeceğim. Ben girmeyeceğim.
Allah'a emanet.
Tablo oynayacağım.
Tamam oyna anneannem gel.
Hasan alıştıydık. Hasan askeri olacak.
Ben girmedim.
Allah'a emanet. Çocuklarımızın biri geldi, biri gitti, biri geldi. Halil'i getirdik, Ahmet de gelen de inşallah bir daha Hasan.
Kim oynayacak benimle?
Bundan sonra sıra Atalay'a geliyor.
Kim oynayacak benimle?
Sen artık Hatice'yle oyna anneannem ha. Hatice'yle.
Hatice telefonun go.
Ben oynayacak halim yok ki Hatice oynayacak.
Burada oturdu, burada oynayın.
Tamam.
Soğuk.
Teyzeciğim.
Durun.
Telefonun önünden kaçın.
Tam diğer tabloyu da götürüyorum.
En küçük Hatice oynayacak.
Getirdim.
Yerde oynayın teyzeciğim.
Tamam koy. Ha, ha. Tamam ver birini Hatice, birini Hatice ver, birini de sen oyna.
Tamam, Hatice.
Yere oturur musun Selim? Telefon var.
İyi yavuz oynasınlar.
Hadi Hatice.
Kaç gündür ilaç kullanıyorum ya.
Dizi.
Ben de öyle ya. Şey demedim bile.
Ha.
Ben üç.
Bu kadar oraya sırala.
Selim. Selim sessiz olur musun?
Kafamın ağrısından, şeyden, üzüntü.
Yedi, altı.
Ya insanın morali bozuk oldu mu ne yaparsan yap, ne edersen et, ne ağzında doluyor.
Hatice çalma. Oradan buradan al.
Arabayı alıver teyzem.
Ne gidecek, olacak, nereye gidecek bu çocuk?
Ne kafan var, çocuk hayırlısından yerleşey de gidecek, gelecek, edecek, tutacak diye üzülüyor insan.
Bir, bana şimdi dört lazım.
Yerleştikten sonra Allah'a şükür ondan sonra şey oluyor, galiba insan alışıp gidiyor da.
Şuraya.
Tabii bir gidip de yerine yerleşesi her şeyin hayırlısı gece olsun da bakan bizim gibi gücü olmasın.
Dört var mı? Dört yok.
Allah her şey sırasından yolunu bulmuştur Yüce Mevla.
Hatice. Hmm, ben daha
Neylerse her şeyin hayırlısını eyle, Allah hayırlısını eylesin Rabbim.
Amin. Rabbim kendi korusun ya
Günaydın.
Kendi korusun, Allah emanet olsun ha hepsi de. Sadece başımızı gözümüzü, tüm askerlerimiz, herkesin ana kuzusu.
Yani bütün asker, bizim evlatımız değil, herkesin evlatı, evlatını kimse imtihan
He, bütün ana, ana kuzuları.
Buraya koy.
etmesin, hiç kimse evlatından yarabbim.
Amin amin. Allah'ım kimseye evlatından sınamasın, yüceler yücesi Mevlam.
Hmm,
Hayırlısı olsun.
Ne yapayım çocuğum?
Benim misafirler gidiyor.
Sen sardırın yok.
Hadi. Hasan güle güle teyzem bakalım. <laughs> Görüşürüz tekrar da. Şimdilik güle güle. Hayırlı yolculuk. Allah'a emanet olun. Benim. Sizden de. Tekrar görüşürüz. Güle güle hayırlı yolculuk.
Benim misafirlerim gidi işte. Çayımızı içtik, kahvemizi içtik, tatlımızı yedik. Halil götürüveriyor şimdi. Koyup gelecek. Akşamüstü de tekrar başka yere davete gideceklermiş. Şimdi bizim kız varama biraz da evin işini gören kovalarımızı değiştiren oradan yemeğe gideceğiz dedi. Bayağı bir zaman oldu. Oturduk, kalktık, yedik, içtik, neyse. Bugünkü günümüz de böyle geçti değerli takipçilerim. Hava soğuk. Ben de çıkayım. Buraları biraz derleyin, toplayın. Bu da akşam yemeği çıktı. Akşam yemeğini hazırlayın. Dediğim gibi bizim kızın oğlanın ani çıktı askerliğe. Tesirliydi okumuş olduğundan. Allah nasip ederse bu hafta gidecek ama yarın da <clears throat> korona testi yapılacak. Korona testinden sonra belli olacak. Ne gün gitti oradan askeriyeden öyle istiyorlarmış. Hayırlısı olsun, gece olsun da gücü olmasın. Amcası götürecek. Hasan amcası koyup gelecek. İnşallah geçirdiğim günde gösterin tekrar giderin kardeşimgile. Sabahtan giderin orada e, tekrar çekerin. Ama bugünkü davetim böyle oldu. Ara ara kısa kısa çekmeye çalıştım değerli takipçilerim. Tekrar görüşürüz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Ne diyeyim? Cümleten hayırlı günler. Çayırlarımızda kar, kış kalmadı ama hava soğuk. Bayağı sert hava. El ayak tutmuyor, buz gibi. Dondurucu bir soğuk var yine. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Dostça kalın. Tekrar görüşürüz.